Eşref'in yeniden hapse gireceği an gittikçe yaklaşıyor. Ancak bu sefer sadece bir ceza sahnesi değil, aynı zamanda bir ruhun, bir aşkın ve bir inancın sınanması olacak. Eşref, Nisan'ın bir rüya olduğunu fark ettiğinde aslında sadece bir insanı değil, kendi iç dünyasını da kaybedecek. Bu fark ediş, dizi boyunca bir süredir küçük sembollerle işleniyor. Özellikle son bölümlerde gördüğümüz yansıma sahneleri, aynalar, su üzerindeki görüntüler, hatta Nisan'ın uyanış sahnelerinde kullanılan ışık oyunları bize bunun sadece bir aşk hikayesi değil, aynı zamanda bir bilinç ve gerçeklik sorgusu olduğunu hatırlatıyor. Çarşamba gününe az bir zaman kala heyecan dorukta. Dinçer'in Eşref için hazırladığı plan adeta kendi ellerinde patladı. Bu planın merkezinde Nisan'ı bir ünlüye dönüştürmek, Eşref'ten uzak tutmak ve aralarındaki bağı koparmak vardı. Fakat kader her zaman olduğu gibi planları boşa çıkarmakta usta. Nisan'ın o imzayı atmaması dizinin kaderini değiştiren bir dönüm noktası oldu. Dinçer'in bu hamlesi başarısız olunca hikaye çok daha karanlık bir yöne evriliyor. Çünkü artık Dinçer'in elinde iki ihtimal kaldı. Ya Nisan'ı Eşref'in hapse girmesiyle tehdit edecek ya da gerçekten Eşref'i hapse attırmak için girişimlere başlayacak. Burada dizinin psikolojik derinliği ortaya çıkıyor. Dinçer karakteri kontrol ve intikam saplantısının ete kemiğe bürünmüş hali. Onun için her ilişki bir oyun, her sevgi bir güç savaşına dönüşüyor. Eşref ise bu savaşta vicdanın, sevginin ve inancın temsilcisi. Bu yüzden ikisinin çatışması sadece dramatik değil, sembolik bir anlam da taşıyor. Eşref'in hapse girmesi aslında bir ruhsal hapis, çünkü onun en büyük korkusu zincirler değil, Nisan'ı kaybetmek. Sezon başlamadan önce yayımlanan fragmanda Eşref'i hapiste görmüştük. O sahnelerde Nisan ve Eşref artık iki yabancı gibiydi. Şimdi dizinin geldiği noktaya bakınca o sahnelerin bir kehanet gibi işlendiğini fark ediyoruz. Henüz o kopuş yaşanmadı ama her bölüm bizi o ana biraz daha yaklaştırıyor. Bu da senaristlerin ne kadar ince bir yapı kurduğunu gösteriyor. Her detay, her diyalog geleceğin ipuçlarını veriyor. Eşref Rüya on dokuzuncu bölüm ikinci fragman bize sadece geçmişin gölgelerini değil, geleceğin fırtınalarını da gösteriyor. Hıdır'ın oğlu aslında Eşref değil, Kadir. Bu büyük sır sadece bir kimlik değişimi değil, tüm hikayenin temellerini sarsan bir gerçeğe dönüşüyor. Düşünsenize, yıllardır kardeş gibi büyüyen iki adamın aslında düşman bir kaderin parçası olduğunu öğrenmesi. Bu sır, sevgiyle nefret arasındaki çizgiyi tamamen yok edecek. Eşref'in yarım kalan aşk itirafı, Nisan'ı Dinçer'in son tuzağından kurtarabilecek mi? Ben sensiz olmak istemiyorum, Eşref sözleri, dizinin belki de en duygusal anlarından biri. Bu itiraf, izleyiciyi sadece romantizme değil, insan ruhunun kırılganlığına götürüyor. Çünkü Eşref'in aşkı bir sığınak değil, bir kefaret. Nisan'a duyduğu sevgi, onun geçmişte yaptığı hataları telafi etme biçimi. Eğer hala abone olmadıysanız tam zamanı. Çünkü bu bölümlerle birlikte dizideki her karakterin psikolojisi derinleşiyor. Kadir'in öfkesinin altında ezilen bir çocukluk, Dinçer'in intikamının arkasında gizlenen bir korku, Nisan'ın ise aşk ile akıl arasında sıkışmış bir kalbi var. Eşref'in dünyası ise artık bir savaş alanı. Kadir'in Hıdır'ın oğlu olduğunu öğrenmesiyle başlayan kaos, kardeşlik bağlarını paramparça edecek. Bu noktada sembolik anlamlar devreye giriyor. Hıdır figürü, dizide kaderin temsilcisi. Onun adı Her geçtiğinde geçmişte yapılan seçimlerin bugünü nasıl şekillendirdiğini görüyoruz. Kadir'in bu gerçekle yüzleşmesi aslında kendi kimliğini yıkıp yeniden inşa etme süreci olacak. O artık sadece bir kardeş değil, kendi adaletini arayan bir adam. Çiğdem'le yaptığı gizli ittifak da bu sürecin bir parçası. Fakat asıl mesele Çiğdem'in hangi tarafı seçeceği. Çünkü o, gücün kokusunu alan ama duygularından kaçamayan bir karakter. Dinçer'in planları çökerken Çiğdem'in sessizliği bir silah gibi, Eşref'in kıskançlığı dorukta. Ancak bu kıskançlık yıkıcı bir öfke değil. Aksine içten içe büyüyen bir sevgi itirafı. Onun kıskançlığı, Nisan'ı kaybetme korkusunun başka bir yüzü. Bu yönüyle Eşref karakteri dizinin en insani ve en kırılgan figürü. Çünkü o, her şeyi kaybetmeye hazır ama Nisan'ı kaybetmeye asla tahammülü yok. Nisan ise tamamen içgüdüleriyle hareket ediyor. Onun tek derdi Eşref'in zarar görmemesi. Çünkü Eşref onun son umudu, son gerçeği. Nisan'ın karakter gelişiminde rüya teması çok güçlü. Onun rüya olup olmadığı sorusu aslında izleyiciye şu soruyu sorduruyor. Sevgi gerçeklikten daha mı güçlü? Eğer biri sadece kalbinde yaşatılıyorsa o kişi gerçekten var mıdır? İşte bu yüzden Nisan sadece bir karakter değil, Eşref'in bilincinin sembolü olabilir. Dinçer'in şikayeti, Eşref'in karanlık geçmişini yeniden gündeme taşıyacak. Benim tahminim, Eşref Dinçer'in babasının katilinin oğlu olduğunu öğrenecek. Bu, hikayeyi tamamen başka bir seviyeye çıkarır. Çünkü artık mesele sadece aşk ya da intikam değil, kuşaktan kuşağa taşınan bir suçun kefareti olacak. Bu gerçeğin ortaya çıkışı, Eşref'in vicdanıyla yüzleşmesini ve geçmişin tüm karanlığını yeniden yaşamasını sağlayacak. Eğer siz de bu bölümde neler olacağını benim kadar merak ediyorsanız, şimdi yorumlara yazın. Sizce Kadir bu sırrı öğrendiğinde kardeşine ne yapacak? Eşref'in aşk ilanı Nisan'ı kurtarabilecek mi? Yoksa Dinçer bir adım öne mi geçecek? Bu bölümde geçmişle bugün birbirine bağlanıyor. Her sahne, her diyalog karakterlerin kaderine bir ip daha ekliyor. Hıdır'ın kim olduğu kadar kimleri sessizce yönlendirdiği de önemli hale geliyor. Belki de asıl güç o sessizlikte gizli Eşref'in hapse girişi dizideki en büyük kırılma noktası olacak. Bu sahneyle birlikte hem izleyici hem karakterler için hiçbir şey eskisi gibi kalmayacak. O an geldiğinde Nisan'ın rüya mı gerçek mi olduğunu anlamamız da mümkün olacak. Belki de Nisan, Eşref'in özgürlüğüyle birlikte yok olacak ya da onunla birlikte yeniden doğacak. Bu noktada dizi sadece bir drama değil, bir bilinç yolculuğuna dönüşüyor. Her karakter bir yönüyle insan ruhunun farklı bir parçasını temsil ediyor. Eşref vicdan, Nisan sevgi, Kadir hırs, Dinçer intikam. Bu dörtlü hikayeyi hem trajik hem de büyüleyici bir hale getiriyor. İzleyiciler arasında bu konuda farklı teoriler dolaşıyor. Bazıları Nisan'ın tamamen bir rüya olduğunu, Eşref'in hapiste gördüğü bir hayal dünyasında yaşadığını düşünüyor. Diğerleri ise Nisan'ın gerçek olduğunu, ancak Dinçer'in manipülasyonlarıyla Eşref'in aklını karıştırdığını savunuyor. Her iki teori de güçlü çünkü dizi, bilinçle gerçeklik arasındaki sınırı ustaca bulanıklaştırıyor. Ve işte en güzel kısmı, biz izleyiciler bu sınırın neresinde olduğumuzu bilmiyoruz. Bu da diziyi bu kadar etkileyici yapan şey. Her bölümde biraz daha sorguluyoruz. Gerçek hangisi? Eğer bu teorileri ve karakter çözümlemelerini seviyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü önümüzdeki bölümlerle birlikte her şey çok daha derinleşecek. Eşref'in hapse girişi sadece bir başlangıç.
Nisan'ın gerçekliği, Kadir'in ihaneti, Dinçer'in yüzleşmesi hepsi bir noktada birleşecek. Son olarak şunu söyleyebilirim. Eşref Rüya artık sadece bir dizi değil, bir duygu evreni. Her bölüm bir yara açıyor, her sahne bir cevap bırakıyor ama aynı zamanda yeni sorular da doğuruyor. Ve biz, izleyiciler olarak bu hikayenin nereye varacağını merak ederken aslında kendi iç dünyamıza da bakıyoruz. O yüzden yorumlara yazmayı unutmayın. Sizce Nisan gerçekten var mı? Eşref'in rüyası mıydı yoksa onun kaderi mi? Hadi tartışalım. Çünkü bu hikaye sadece izlenmek için değil, hissedilmek için yazıldı.